Evet arkadaşlar, bugün yeni hayvanımızı aldık. Adı Minnoş Torakmakto. Ve bugün günlerden 14 Aralık 2022. Uzun süredir evcil bir hayvanımız yoktu. Ponçiklerden sonra bakalım bu tatlı şeyle ne yapacağız? Ama bu da çok tatlı. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Çok istiyordun kedi almayı.
Evet. Bakın arkadaşlar, evi de burada.
Evet, buraya da yatağın hemen yanına onun yatağına Minnoş'un yatağı, mama kabı ve su. Buraya da tırmık makinesi. Buraya da tuvaleti. Burada da kendi. Bu da benim ceketim. Ceketim orada ne iş var? Kaldır orada. <laughs> Bu da bizim ayıcık. Ayıcık popiş. Bu da yaklaşık 15 yıllık falan bir ayımız. Uzun yıldır bizde. Sen doğmadan önce bu vardı. Değil mi ayı? Bu da Minnoş. Hadi bye. Bakalım Minnoş. Bundan sonra Minnoş'un videolarını sık sık yayınlarız artık. Ay ay çok tatlı.